Benim Masalım seksen birinci Bölüm fragman analiz. Teyze eğer onları bu şekilde kaybedersek başlarız diyecektir. Asla kilo verdiğini görmek istemeyiz diyecektir. Teyze Mahua'ya bunu çok sevdiğimi biliyorsun diyecektir. Ama aynı zamanda Krishna onların kızı diyecektir. İki çocuğu da hiçbir şeyden mahrum bırakmıyorsunuz diyecektir. Tanıştıklarını söyleyecektir. Selam söyleyecektir. Yani hiçbir şeyle karşılaşmıyorsunuz, yani her ikisiyle de diye anlatacaktır. Kızlarının sağ salim aralarına döneceğini söyleyecektir. Bunu yapmasını isteyecektir. Ajay'a haber verecektir. Bunu yağma yaptıklarını anlatacaktır. Teyze Mahua'ya bu kutsal şeyi sana kaç kez açıkladım diyecektir. O yere bilgiyle gelemeyeceklerini söyleyecektir. Kız bilim adamının tüm tapınağın üzerinde olduğunu söyleyecektir. Düğünün yayılmadığını görebildiklerinden bahsedecektir. Bu spesifik kızınızı bırakın ve kocanız için ders çalışın diyecektir. Birlikte kaldıklarını söyleyecektir. Bunu Ajay'a yapmasını isteyecektir. Bunu daha fazlasını anlatmasını isteyecektir. Fotoğrafı göndermesini bekleyecektir. Bu kadar derin çukurlardan geri dönmek istediğini söyleyecektir. Nakiti eline almasını isteyecektir. Okumadığını bu hayatınla kumar oynamak diye anlatacaktır. Mahua feneri getirmesini isteyecek, ışık kesinlikle doğru yanıyor diyecektir. Demek istediğini yapacağından bahsedecektir. Merhaba traktörü konumuza acele edin diyecektir. Zaten çözdüğünü söyleyecek, hiçbir şey yapmıyorum diyecektir. Ah bu harika diye anlatacaktır. Bir ay önce bir kızın bu fikire düştüğünü söyleyecektir. Çalar saati durdurmasını isteyecek, biraz Vikramaditya düdüğü kızımızı hiçbir şeyden kurtaramaz diyecektir. Başka bir şey söylüyorsunuz diyecektir. Bu Miha Sahradı aradı diye anlatacaktır. O insanların yakında geleceğini söyleyecektir. Bizim kontrolümüzde değil diyecektir. Efendim onu yalnızca o insanlar kurtarabilir diyecektir. Teyze ise, evet oğlum söyle bana diyecektir.
Yağma yaptığını söyleyecek Mahua sonunda kaşık incisinden kurtulduğunu Aryan'a söyleyecektir. Aryan ise konuşun açıklamayı alın diyecektir. Eğer gidersek ne diyorsun Ragaveke size şunu söyleyeyim diyecektir. Bunun süper bir hit olduğunu söyleyecektir. Teyze Mahua'ya daha fazlasını göster bana ama hayal kırıklığı olmasın diyecektir. Kayıp meydana geldiğini anlatacaktır. Bunu yapıyorsun oğlum diye anlatacaktır. Krishna gelecek yağma yapmamalarını isteyecektir. Mahua Ajay'a bunu Yeni Delhi'de yapmasını isteyecektir. Teyze bazı insanların nasıl dışarı atıldığını gördün Mahua değil mi diyecektir. Yeni bir yüzle karşılaşmadığını anlatacaktır. Anılarınız size hala yardımcı oluyor diyecektir. Eğer kızın demek istiyorsa Aryan kızımızın hiçbir şey bilmemesine izin verdi diye anlatacaktır. Bilmemesi gerektiğini söyleyecektir. Olumlu bir yol şehir pazarı olmadığını söyleyecektir. Saatin içindeyken dönüşüm yaratan bir sen vardın kontrol ettim Mahua diyecektir. Magnefed yetmiş derinliğinde bir kuyunun yanında olduğunu söyleyecektir. Ve Krishna'nın hayatta olup olmadığını bilmiyoruz diyecektir. Mahua Ajay'a yardımcı olacağım teyze diyecektir. Mahua'nın bu isteği teyzeyi mutlu edecek yardımlaşmalarına sevinecektir. Sonuçta Arya'nın mutluluğu onun mutluluğu olduğunu bilmektedir. Kendisi gibi sevinmektedir. Aryan Mahua ile o kuyunun yanına gidip inceleyeceklerini söyleyecektir. Ama Aryan biraz kararsızdır çünkü Mahua'ya bir şey olmasından endişe duymaktadır. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.